Merhabalar, Doktor Seyithan Elçeoğlu ben. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Mardin'de özel bir hastanede çalışıyorum. Evet, kadın hastalıkları ve doğum çok geniş bir alan. Özellikle son dönemdeki bilimsel bilgilerimizin artmasıyla beraber çok fazla alt başlığı da var. Bu, bu nedenle hekimler özelleşmeye başladı. Şu anda zaten ülkemizde iki tane büyük alt başlık altında özelleşmiş durumda. Jinekolojik onkoloji ve perinatoloji yan dalları oluşmaya başladı. Bugün ben kadın doğum konusunda bize çok sor-, sık sorulan ve polikliniğimize başvurularda yaklaşık yüzde on beş yirmi dolayında hastamızı, hastamızın sorunu olan infertiliteden bahsetmek istiyorum. İnfertilite on iki ay boyunca düzenli birlikteliğe rağmen gebelik elde edilememesi durumu olarak tanımlıyoruz. Toplumda sıklığı artmamakla beraber kliniklerimizi, kliniklerimizi meşgul eden ciddi bir sorun olmaya başladı. Bu da tanı ve tedavisinin ilerlemesinden kaynaklanıyor. Öncelikle infertilite tanısını koyuyoruz. on iki ay düzenli ve korumasız birliktelik sonrasında gebelik elde edilememişse, her hastada böyle mi? E, hayır. Bazı hastaları e, daha erken değerlendirmeye başlıyoruz. Bunlar otuz beş yaşın e, üstü olan hastalar, e, bilinen erkek faktörü olan hastalar e, ya da çikolata kisti olan hastalar ya da yumurtalık cerrahisi, yumurtalık ameliyatı olan hastaları bir yılı beklemeden altı ay sonunda değerlendirmeye ve tedavi etmeye başlıyoruz. Hemen değerlendirmemiz gereken hastalar, bunlar da kırk yaş üstü bize başvuran hastalar. kırk yaş üstü başvuran hastaları hemen değerlendirmeye ve tedavi etmeye başlıyoruz. İnfertilite yaşla çok ilgili olan bir sorun. İnfertilite, daha doğrusu fertilite yirmi ila yirmi dört, yirmi dört yaş arası pik yapmaktadır. otuz yaşından sonra fertilite azalmaya başlamakta. otuz beş otuz dokuz yaş arasında fertilitenin yüzde elli kadar azaldığını biliyoruz. Erkeklerde yaşla bir alakası var mı? Evet. kırk beş elli yaş sonrası erkeklerde de semen volümünün, semen sperm hareketliliğinin ve hacminin azaldığını ve dolayısıyla infertilitenin arttığını biliyoruz. Şimdi infertiliteye yol açan faktörlere baktığımızda toplumumuzda artık çok sık görülmeye başlanan bir obezite sorunumuz var. Ne yazık ki ülkemizde ciddi bir sorun olmaya başladı. Biz obezite ile beraber gebelik oranlarının azaldığını, düşük oranlarının arttığını net bir şekilde bilebiliyoruz. Tedavi konusunda da biz hastalarımıza yavaş bir şekilde kilo vermelerini öneriyoruz. Ayda bir ila iki kilo altı ay son, verdiklerinde altı ay sonrasında Fertilitenin geriye döndüğünü ya da gebelik oranlarının ciddi bir şekilde arttığını biliyoruz. Yine ülkemizde çok büyük bir sorun olan sigara içimi de aynı şekilde fertiliteyi azaltmakta ve düşük oranlarını arttırmaktadır. Yine belki çok göz ardı edilen ama günde üç fincandan fazla kahve içiminin de fertiliteyi azalttığını biliyoruz. Kliniğimize başvuran hastalar özellikle şu soruları çok sık soruyorlar. Birliktelik ne zaman olursa gebe kalırız ya da yumurtlamayı nasıl tespit edebiliriz şeklinde. Kadın yumurtası Kadın yumurtası yaklaşık on iki ila yirmi dört saat canlı kalabiliyor yumurtlamadan sonra. Sperm hücresi de kadın üreme sisteminde üç ila beş gün boyunca canlı kalabilmektedir. Biz bu nedenle hastalarımıza haftada iki kez düzenli birliktelik öneriyoruz. Yumurtlama tespitini soruyor hastalarımız. Bunun için çok çeşitli yöntemler var ama en kolayı ya da hastalarımız açısından en pratik olanı eczanelerde satılan kitler var. Hazır kitler. L H kitleri dediğimiz idrarda L H hormonunu tespit etmeye yarayan kitler. İdrarda L H tespitinden on iki yirmi altı saat, en fazla kırk sekiz saat sonra yumurtlama oluşmaktadır. Yine ülkemizde çok sık ve yanlış kullanılan bir ilaç grubu ağrı kesiciler. Biz ağrı kesicilerin de infertil hastalarda çok sık kullanılmasını önermiyoruz. Çok gerektiğinde adetin başında kanama günlerinde ağrı kesici içilebilir. Onun dışında ağrı kesicilerin de infertilitenin bir nedeni olduğunu biliyoruz artık. Yumurtlamanın en önemli göstergesi aslında bir hastanın düzenli adet görüyor olmasıdır. Eğer bir hasta düzenli bir şekilde adet görüyorsa yumurtlaması da düzenlidir. Ve bu yaklaşık olarak adetin on ila on yedinci günlerine tekabül ediyor. Ama onun dışında e, ultrasonla yumurtlama takibi yapılabilir. E, bazal vücut ısısı dediğimiz e, sabah kalktığında vücut ısısını ölçebilir. E, ya da e, progesteron e, ölçümü yapılabilir. Fakat bunlar pratikte çok kullanılmıyor. Ee, dediğim gibi eczanelerde satılan L H kitleri bunun için en uygun ve en basit yöntem. Yumurtlamayı göstermesi açısından. Son e, son yıllarda ülkemizde e, kanser tanı ve tedavisinde ciddi gelişmeler yaşandığını biliyoruz. E, bunun neticesinde erken yaşta e, kanser vakaları ya, e, yakalayıp tedavi edebiliyoruz. Fakat burada şöyle bir sorun çıkıyor. E, genç hastalar e, gonadlarını yani yumurtalıklarını ya da e, testislerini kaybedebilme riskiyle karşı karşıya kalabiliyorlar. Ya da radyoterapi, kemoterapi alabiliyorlar. Bu durumda da e, fertiliteleri ciddi bir şekilde etkileniyor.
Daha sonraki yaşamlarında tedavileri tamamlandıktan sonra çocuk sahibi olmak isteyebiliyorlar. Bu durumda da Sağlık Bakanlığı bir yönetmelik yayınladı. Bunu hastalarımıza paylaşmak istiyorum. Artık yumurtalık cerrahisi öncesinde, radyoterapi, kemoterapi öncesinde ya da ailesinde erken menopoz öyküsü olan hastalarda yumurta ya da ya da embriyo dondurulmasını Sağlık Bakanlığı onaylıyor. Sigorta şirketleri de bunu ödüyor.